Şimdi terk edileceğim korkusuyla insanlar karşı tarafa fazla abanmaya başlıyorlar. Aradı mı, aramadı mı, saat kaç oldu, mesaj attı mı, bugün işte üç saattir aramıyor, nereye gitti, başka biriyle mi beraber diye boğmaya başlıyor karşı tarafı. Yani yine ne yapıyor? Davetiye çıkarıyor terk edilmeye. Veya en küçük bir şeyden huylanıyor, kendi terk ediyor. Ya bu adamın benimle evlenmeye niyeti yok, ben bir an önce buradan kaçayım diye. Diğer şeylerde de öyledir. Mesela güven sorunu olanlar. Ya beni bunlar kandırır mı, bana tuzak mı kurar, İşte benim arkamdan iş mi çevirir? Böyle de korkular çoktur. Burada da işte ben buna önlem alayım derken karşı tarafı bayağı teşvik ederler. Ona e, bu tür tuzaklar, bu tür e, oyunlar e, oynamaya teşvik ederler. Böylece de biz aslında kendi elimizle korkularımızı hayata geçiririz. Bu düşünceyi eyleme geçirdiğimiz için başımıza gelir. Yoksa ben kafamdan şunu geçiriyorum, o da benim hayatıma egemen. Öyle bir şey yok. Kafamızdan geçiyor diye olmuyor bu. Ama o düşünce bizi eyleme geçiriyor ve o eylemlerle karşı tarafı etkileyip korktuklarımızı oh ne güzel başımıza getiriyoruz.